Herkesi meşhur eden mecra YouTube. Ben geldim.
Hoş geldin.
Artık ısındık. YouTube'a da alıştık.
Çok şükür. Onlar da sana alışıyor.
Onlar da bana alıştılar. Çok güzel yorumlar <laughs> geliyor.
Kulaklarına laf ettiler ya, orada bir <laughs> yakınlaştınız bence.
Ben bekliyordum zaten. Ne zaman fark edilecek bu <laughs>
Yalnız fark edilmeme şansı yok, haberin olsun da. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün de burada yaşadığımız şeylerden bahsedelim diye düşündük biraz.
Hazır yorgunken.
Hazır yorgunuz, işten gelmişiz. Bu arada tabii bunları söylemedik hiç. Burada bizim küçük çaplı bir şirketimiz var Amerika'da. Burada işte AVM'lerde standlarımız var bizim. Birkaç tane. Birkaç tane.
Kaç tane? Çok değil. Böyle bir 7 tane falan.
Birkaç tane standlarımız var. Tabii her gün çalışıyoruz yani. Her gün işe gidiyoruz, geliyoruz. Yalnız burada gerçekten yaşlandık ya.
Saçındaki beyazı göster inanmayanlar için.
Burada gerçekten yaşlandık. Toplum o kadar garip bir toplum ki.
Beğenmiyorsan dön. <laughs> Düzenin mi var?
Kurulu düzenimiz var. <laughs> Toplum o kadar enteresan bir toplum ki tabii bizim alıştığımız toplum gibi değil. Yani her gün böyle cinayet bilmem ne falan filan <laughs> olmalı illa ki ya, biz öyle topluma alışmışız.
Ne kadar kibarlaştın sen. Enteresan diyor ya. Gerizekalı demiyor. Enteresan diyor.
Ne diyeyim şimdi, bir şey diyemiyorum.
Mallar de. <laughs>
Mallar, mallar yani. Şimdi burada öncelikle bu çocuklara dokunulmama olayı var ya. Hani böyle 18 yaşına gelmemiş insanlar bu ülkede çok değerli gözüküyor. Güya değerliler.
Sanırsın ne olacak başımıza.
Sanki sanırsın harbiden başımıza profesör olacaklar hepsi.
<laughs>
Burada o kadar...
Dokunma kısmını aç da yanlış anlaşılmasın.
Ha, dokunma derken yani tabii şey işte hani herhangi dövemiyorsun yani, anladın mı?
Dövemiyoruz.
Hani iki tane vurup git buradan diyemiyorsun. O yüzden çok sıkıntılı bir durum bu bizim için.
<laughs> Dövemiyor olmak.
Şimdi biz evet dövemiyor olmak çok sıkıntılı bir olay. Böyle geliyorlar standlarımıza, işte salak salak sorular, salak salak konuşmalar.
Bu arada şey yapıyorlar biliyor musun? Çok kibarlar. Geri excuse me diyor. Ha diyorum. Bir tane bedava bileklik alabilir miyim diyor.
Alamazsın Burası senin amme hizmeti için sana açılmış bir yer değil.
<laughs> Alamazsın. Ya alamazsın, böyle bir soru olabilir mi?
Alamazsın.
Salak salak sorular bunlar.
Ya çok çok gerizekalı sorular yani hani <laughs> bunlar ne salak salak sorular. <laughs> Evet.
Yaşı kaç lan senin?
Ya inanılmaz gerizekalı sorularla karşılaşıyoruz tabii ki ama hepsini burada anlatamam yani. Çünkü bir yerden sonra kendimi tutamıyorum.
Şey komik bak. Şu soru da çok komik. Şimdi büyük taşlar var ya, bunları sen mi yapıyorsun <laughs> diyor.
Ha bunları, ha, bizim madenimiz var ama ametist çıkartıyoruz ya. <laughs> Afrikalı işçiler çalıştırıp.
Çok enteresan halleri var. Çok sinirleniyoruz gerçekten. Çok sinir katsayımız aşıyor gidiyor yani. İçimizden o kadar garip şeyler geçiyor ki hani ulan hepiniz böyle şu demire yaslanırken hepiniz birlikte aşağıya düşün de buradan izleyelim falan filan. Ya bu biraz artık psikopatlık boyutuna geliyor ama siz düşünün artık nasıl bir durumda getirdiklerini bizi.
Bize ne yapıyorlar?
Yani hırsızlık desen zaten gırla. Bu ülkedeki bu olaydan nefret ediyorum. Hırsızlığın bir yaptırımı yok.
1000 dolara kadar.
O şeyde her state'e göre değişiyor ama Kaliforniya resmen 1000 dolara kadar, 950 dolara kadar.
Ne yapıyorlar acaba? Çalışanlar gözleriyle hesaplıyor mu?
Bakayım bu ne kadar, ne kadar 800 ya da hırsız gelen hırsız yani mesela ne yapıyor yani?
300 oldu.
Şimdi bunu alsam yok bu 1000 dolar 1200. Bunu çalsam kimse bana ellemez diyor. Muhtemelen bu şekilde çalışıyor hırsızlar da yani. Bir gün AVM müdürüne dedik ki hani böyle böyle işte kiosklarımız gece açılmış, buradan mal çalınmış falan filan. Güvenlik müdürü pardon. Güvenlik müdürü. Aa dedi bir gözlük markası var. İsim vermeyeyim şimdi.
Bedava reklam yok. <laughs>
Aa dedi orada da dedi çalındı biliyor musunuz diyor. Sanarsın mahallenin haminnesi dedikoducu teyzesi. Ha, görüyor musun orada da çalındı. Kız siz iyisiniz gene. Ya malım çalınmış benim. Yok. Hiçbir yaptırım, hiçbir şey yok. Yakalasalar da bir şey yapmıyorlar zaten. Bir gün gece yine çalınmış, bizim tezgahlar açılmış. Geldik işte güvenlik görevlilerini çağırdık falan filan söyledik böyle böyle malımız çalındı. Tamam dediler bakalım edelim. Buluruz biz. FBI hepsi zaten.
Buldular ama öyle söyleme.
Gittiler bunlar izlediler kamera görüntülerini falan. Sabaha karşı 6'da birileri gelmişler. Üşenmemiş. Bak üşenmemiş.
Mall kaçta açıyordu o gün?
Sabah 11'de açılıyor mall'un, AVM'nin açılışı.
10 muydu? 11 miydi?
Sabah 6'da kalkmış AVM'ye gelmiş. Benim kioskumu açmış, tezgahımı. Malımı çalmış ve gitmiş. Tabii kamera kayıtlarından bunu buldular. Arabasının plakasına kadar buldular. Geldiler büyük bir gururla böyle bulduk diye. Polis raporu tutmak ister misiniz? Dedim tutalım. Sonrasında polis geldi. Polise anlattık durumu budur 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 diye. Dedi ki agent sizinle iletişime geçecek falan. Numaramı aldı şeyler falan filan.
FBI open up.
4 tane oyuncağın peşine düştük şimdi. <laughs> 4 tane oyuncağın peşine düştük.
Gülmüşlerdi bize.
Agent sizinle iletişime geçecek falan filan. Bekliyorum. Agent beni izliyorsan hala bekliyorum. <laughs> Aylar geçti.
Oyuncaklarımı
<laughs> Oyuncaklarımı... Tülay!
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım, gel geri gel.
Oyuncaklarımı geri getirin be! Bekliyorum hala oyuncaklarımın gelmesini.
<laughs> beklersin daha.
Ben çok beklerim daha. Ya giden ürün değil, önemli olan o değil. Bir sürü kira veriyoruz buralara falan ama insanların ilgilendikleri yok yani bu konuda. Bir yaptırımları yok, bir şeyleri yok.
Bu beni rahatsız ediyor. Yoksa giden ürün olsun. Bu insanlar o kadar çok rahata alışmışlar ki, o kadar çok matematik problemi çözmek zorunda kalmamışlar ki bizim gibi değiller yani. Pratik zeka inanılmaz mükemmel Türkiye'de pratik zeka. Buradaki insanlarda mesela bizde şey vardır ya, bir şey 6 lira tutar ve sen 11 lira verirsin ki 5 lira alabilmek için. Bu insanlarda bu mantık yok mesela. Ve bunu anlatamazsın da onlara.
Ne yapacağım ben şimdi diyorlar.
Yani eline o 11 doları alır ve bakar. Yani fazla verdin der, geri verir. Çok zekiyse bunu yapar. En zekisi bunu yapıyor yani. <laughs> Fazla verdin diye 1 dolar geri veriyor. 10 doları bozup sana veriyor. Zeki değilse kalıyor o parayla. Mavi ekran iniyor yani direkt böyle. Bir keresinde ben 100 dolar verdim, uzattım. İşte ne kadar tuttuğunu hatırlamıyorum. 100 dolar uzattım. Kasasında bozuk olmadığını söyledi. Bir böyle afalladı, izliyorum, bakıyorum ama bir şeyler ters gidiyor ya. Adam, çocuğun kafada bir şey var. Bir şeyler ters gidiyor böyle. Bir saniye bekleteceğim dedi. Gitti. Menajer geldi. Müdürleriyle konuştu, etti falan filan.
İlk defa mı 100 dolar görüyorsun be?
Ya çok enteresan. Müdür ona 100 dolar bozuk verdi. O bana 100 doları tekrar bozup verdi. Ben bir sürü ürün aldım. Ben 100 dolar verdim ve 100 dolarım geri geldi bana. O tekrar bana 100 dolar <laughs> saydı elime.
Bence sesini çıkarmamalıydın.
Gerizekalı. Zaten bu ülkede ticaret yapabiliyor olmamızın sebebi çok basit. Bu insanları kandırıyor olabilmemiz yani.
Kandırmıyoruz be, öyle de söyleme insanlara.
Hayır, dolandırma babında değil yani. Bu insanları kandırmak bu konuda çok basit. Pratik zekaları olmadığı için bir şeyin 20 dolar edip etmeyeceğini tahmin edemiyorlar.
Onlar kandırılabiliyor, biz kandırılamıyoruz. Aslında daha çok nedeni bu.
Evet. Sonra bir gün bir kafede çalışıyorum. Orada menajerlik yapıyorum. Bir tane de 19-20 yaşlarında Dominikli bir kız çalışıyor yanımızda. Gerçekten naif bir insan ve çalışkan bir insandı. Bir gün ben dedim ki tütsü yakar mısın? Tamam dedi. Sonrasında Mutlu'yu aramış. Demiş ki bir gelebilir misin? İşte Tolga Bey bana tütsü yakmamı söyledi. Fakat ben bu tütsüyü nasıl yakacağım? Şimdi biz bu kadar basit bir soruya alışkın olmadığımız için duruyoruz ister istemez yani.
Ben dilinden anlamadım zannettim, biliyor musun?
Hani
Bunu sormuş olamaz.
Mutlu da demiş yani çakmakla yakacaksın demiş. Kız ne dese beğenirsiniz. <laughs> Bu çakmak nasıl çalışıyor demiş ya.
Yakacağım.
Çakmak. Hani bizim Adana'da sigara saran 3 yaşındaki çocuklar var ya.
Of. Ya da tüpü kontrol ettiğimiz.
<laughs> Ya da tüpü kontrol ettiğimiz kaçırıyor mu diye. Ya inanılmazlar gerçekten.
Ya daha da kötüsü, ben çakmağı yaktım. Baktım, algıladım yandığını diye. Aa dedi, sen çok zekisin. <laughs> Oscar goes to me.
Hani bu ilk kabilelerde böyle şeyler oluyor ya, ateşi bulan insanlar falan.
Ateşi buldum.
Çok havalıydım. Hayır, hiç itirazı istemem. Ben çok havalıydım o anda.
Ya çok iyiler ya. Ya hani bir yerden sonra acıyorsun gerçekten bu kadar naif olmalarına <laughs> aslında. Ya o yüzden bu ülkenin sevdiğim taraflarından biri de bu. Ergenlere dönersek çok sinir bozucular, çok yorucular ve kendilerini bir şey zanneden 15 yaşında 35 kilo pantolonları götlerinden düşmüş diz kapaklarında olan, kafalarında kar maskeleri olan, zannedersin ki bellerinde Uziler. Az önce adamlar vurmuş da gelmiş yanına gibi. Ama annesi akşam 9'a kadar evde ol diye uyarmış. Öyle tipler var. Onlarla uğraşıyoruz. Ve en kötüsü de dövemiyoruz. İşte. Dövemiyoruz.
En büyük fantazini sorsalar <laughs> Türkiye'ye götürmek.
Kesinlikle dövmek ya. Türkiye'ye götürüp bunları alacaksın. Esenyurt'a götüreceksin Bağcılar'a. Diyeceksin ki bir saat hayatta kal. Bir saat sonra gelirsen geri Amerika'ya götüreceğim seni. Köşeyi dönmeden parçalarına böler, ayırırlar sanayide.
2 dakika sonra çöpe atacak olsa da çalıyor yani.
Bunlar için işte bad boy'um. Aa yeah. Gördün mü bilekliği nasıl çaldım lanet olası pislik. La Casa'da bileklik.
<laughs> Yakasında bile. Ay kasada.
Bugünlük de böyle bir söyleşi, böyle bir imza günü <laughs> gibi bir şey yaptık. İlerleyen zamanlarda çok güzel videolar gelecek. Bir ekip oluşturuyoruz. O ekip sayesinde biraz daha güzel, biraz daha kaliteli videolar çekebileceğiz. Sizin için, sizler için. Bu arada 46 kişi değiliz artık. Bunu da belirtmek isterim. Artık 55 kişiyiz.
Bravo. Ben hala aynı yerdeyim. Az önce ne dedim? Daha güzel. Benle olmuyor mu yani?
Sen benim en büyük ekibimsin ama öyle değil. İnsanlara dışarılarda ne bileyim drone'la çekilecek şeyler, arkadaşlarımıza kulaklarımla dalga geçen çocuk bir şeyler daha görmek ister.
Tamam Tolga Bey, tamam. Tamam. Tamam.
Onunla da dalga geçsin isterim. <laughs> Gördüğünde. Daha farklı, daha değişik videolar çekeceğiz sizler için. Ve bugün de bu şekilde kapatıyoruz. Evet.
Ergen nefretimizi kapatıyoruz.
Geldik gecenin sonuna ve en güzel yerine. Tavşan taşa sürmüş, daha demiş. Kendinize dikkat edin. <laughs>